Sizlerle birlikte DLS oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS oynuyoruz. Benim en sevdiğim futbollardan birisi. Değil mi abi?
Evet, eyüp, hadi hemen geçelim ya. Zaten az zamanımız var bizim.
Hemen geçelim. Arkadaşlar hemen bastık.
Ne yaptık? Gel bakalım.
Arkadaşlar hemen bak, kim yenerse bu maçı kadroda Ümidi gibi yapacağız.
Kadrolardan ilk 11'den kim giderse gider.
Hemen şuraları geçiyoruz. Allah'ım inşallah kaybeder. Şimdi devam ediyoruz. Ne oluyor? Hayır, ne oluyor? Hayır, bu ne oluyor? Hayır, değil mi? Pardon arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar hemen bu oyunu yükleyin. DLS ücretsiz, hiç para vermeyin. Arkadaşlar ama çok güzel ya. Oyuncu alıyorsunuz falan derken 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 derken. Cito adamsın. Evet. Close close diye bağırıyor. Hoppala, hadi bay bay. Hayır ya, yapmak kötü bir şeymiş. Bismillah. Ya nereye atacaksın? Arkadaşlar videolarımı izleyin. Çok güzel. Eyüp abi yazın hemen. Hayır ya, iki tane getirdim. Ben artık hiç pas falan vermeyeceğim. Direkt vuracağım. Ya olmayacağım. Şimdi iki tane o gol atacak. Ondan sonra bana dert atacak. Seni ben sana demek ben seni ne yapıyorum sana? Gol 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 gol. Hemen devam ediyoruz.
O pembe orada hepinizi rahat geçti bile adam. Hayır, hayır ya, hayır ya. Direkt elimden gitti ya. Hemen devam ediyoruz. Şimdi hemen bir kadroya girelim. Lale bir gir. Sen bir gir. Defanslar. Hemen devam et diyelim. O sonra eminim ki çok az çıktı. Efendim de diğerden hayır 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 hayır. Peki hayır peki. Hayır Dembele, hayır Dembele, hayır Dembele, hayır. İki pozisyonu gol kaçırmayacaktım. O iki pozisyonu yapamayacaktım. Oo! Orada sen varsın değil mi belki? Orada sen varsın. Çok kötü ama değdi. O değdi. Hayır, hayır. Yapmayacaksın onu. Yapamazsın zaten. O konuda rahatsın aslında. Orada muhteşem. Bak şu anda ben de sen anda. Arkadaşlar yeniden söylüyorum, 7 video yaptım, 15 tane. Bir tane daha abimle yaptığım var. Hem de daha şimdi. Yeni bölüm. Hemen izlemeyi unutmayın. Hayır. O kimdi ya? O kimdi ya? O kimdi ya? O kimdi ya? Beni kızdırıyorlar ya. Onun, o onun, o onun, o onun. O sende değil mi? O sende.
Adam onlar. Adam olacak sonu. Break. Çok Real Madrid. Hayır, hayır, hayır. Herhalde uzatmalara gidecek bu maç. Çünkü bitti bile. Efsane. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır, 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 hayır. Hayır. Kum, kum. Ben arkadaşlar devam ediyoruz. Bu çok kötü oldu. Mobertino, Mobertino. Mobertino. Adam Snapenda. Ya, ya. Hayır, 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 hayır. Allah'ım sen bizi koru. Allah'ım lütfen. Allah lütfen bu gol olsun. Ya Rabbi. Resulallah. Allah'ım ya Rabbim. Resulallah. Resulallah.
Silmeyeceğim ki.
Şimdi kadronu
Silmeyeceğim. Silmeyeceğim.
silmeyeceğim diye bak, silmeyeceğim diye yok.
Silmeyeceğim.
Şu anda videodasın.
Silmeyeceğim. Silmeyeceğim.
Videonun hakkına siliyor musun?
Silmiyorum.
Bak takipçilerin için, abonelerin için siliyor musun?
Dur şuna bakıyorum.
Ama bekle bak, koruyacağın kişi de var. İstediğin bir kişiyi koruyabilirsin.
Ya sadece sen söyleyeceksin.
Hayır bekle.
Dur. Dur. Çek.
Hayır, şimdi kimi koruyorsun?
Ya dur daha düzenlemedim.
Hayır hayır, düzenleme bak. Sen şimdi takımına kimi koruyorsun?
Ya niye bakıyorsun?
Ya ama sen kimi koruyorsun?
Openda'yı.
Openda'yı sen yedekleri al. İstediğin bir kişiyi al şuraya koy. Sonrasında dururlar. Haydi. Hazırladım.
Hazırladım.
Söylüyorum.
Söyle.
Kaleci. Kaleci gitti.
Yani bu.
Hı hı.
Ama daha bu var kardeş.
Kardeşi görürüz kardeş. Sil bakalım hadi.
Silmesem.
Transferleri. Yok öyle bir şey. Takipçilerin için siliyorsun bak en ileride. En ileride.
Dur.
Şuraya. Gönder. Ve takipçileri için gönderiyor. Alkış.
Hemen.
Şimdi kadroda hiçbir bok kalmadı ya.
En iyi.
Ben dedim arkadaşlar, benim de kimler gider ki, ben zaten DLS'mden şeyi koyacağım. Dembele. Daha da zaten renk getiremez.
Muke. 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 Ya,
Bir kere benim kime yapalım ama ben silmeyeceğim. Maç yapalım mı? Var mısın? Bir daha var mısın?
yokum.
Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar, buraya kadar da.
Arkadaşlar
Peki ben senin bitirişini yaparım. Arkadaşlar, iki arkadaşlar da <laughs> artık nasıl desem bilmiyorum. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı,
çok çekişmeli bir maç oldu.
bence de benim o Dembele'mle direkten dönen şutundan sonra. Kaleci gitti ya. Ay.
Benim 3 tane bak 3 tane pozisyonumu mal gibi Openda, Mlakar, Gonzalez. Bunların hepsinin anasını, bacısını, karısını, babasını, teyzesini, annesini, sülalesini <laughs> yapayım arkadaşlar.
<laughs>
Görüşürüz. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet.